Ne diyorsun bu işe?
Vallahi burayı akşama kadar çabalasalar çıkamazlar.
A few moments later.
Tamam dedi ya.
Evet, merhaba arkadaşlar. Yine bir pazar sabahı iddialar havada uçuşuyor.
Çek lan şu motorunu Ahmet.
Evet Haşim abi, iddiamız ne?
İki depo benzin alacağım.
İki depo benzin kimden?
Haşim Bey burayı iki seferde çıkarsa iki depo, iki haftalık benzini benden.
Ya kamerada da çok sanki basitmiş gibi duruyor da işte.
Haftalık bak, depo demedi.
Yani arkadaşlar bak şöyle.
Ben, ben diyeceğimi dedim, ben kıvırttırmıyorum.
Ben nereden geçeceğim lan?
La geçmiyor mu?
İddia büyük.
Kalkıyor aşağı çek.
Evet, ortalık kızıştı.
Oho.
Ortalık kızıştı.
Evet.
Oo, iddia büyük. İki depo benzin dokuz buçuk litreden on dokuz litre yapar. on dokuz çarpı sekiz yüz elli iki lira yapar. Vay yavrum. Hele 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 hele. İstop etti. Bir şey olmaz. Motordan inme yeter. Düşmemek için elinden geleni yapıyor. <laughs>
Abi hakkı daha var. Hadi bir hakkı daha var. Haşim Bey aşağı bir hakkın daha var. Hadi bakalım.
Birinci viteste niye gitmedin ya? Ulan yavrum yüz elli iki lirayı parçayla harcayacaksın zaten.
Emrah. Emrah. Aynısı seçme geçer aslında. Aynısı seçme geçer. Ben şuradan mı deneyeceğim? Daha söyledim bak.
Sen nereden deneyeceksin lan? Sen şuradan çık.
Sonra depoya çıkayım, oradan deneyeceğim.
Ulan yavrum bek dikimiş lan gerçekten. Şuraya bak.
Ali abiye demedim mi ben?
Benim hiç aklımda
Nereden çıktı lan?
Ağacın arkasından çıktı. Şuradan gitti, şuradan döndü. İyice de gitti yani. Hadi bakalım. Yemedi dayı. <laughs>
Está pidiendo el día de descanso.
La. O olmadı yiğidim.
Düştün ya Haşim bir
Neyse oradan çıkarsın da bir depo verir ya, idare eder.
Ha, eliyle götürüyor ha.
Semih! Hadi oğlum.
O çıkar da ben çıkamam diyor.
Burayı nasıl çıkartacağız?
Ha şöyle gel şöyle.
Biz de şurayı nasıl çıkarız diye düşünüyor. Adamlar nelere vuruyor ya. Ahmet Bey.
Emrah, Emre Bey.
Nasılsınız?
Hamdolsun, siz nasılsınız?
Bugün formunuzdasınız.
Elhamdülillah.
Maşallah hiçbir yokuş çıkamıyorsunuz.
Daha hiç vurmadı ki, nasıl formda yani.
Aynı siz.
Lütfen. Ben de ustamla iddialaştım biliyorsun.
Evet.
Ustam düştüğü anda o iş biter.
Ustam.
It's the motherfucking D O double G.
Bugün hiç düşmeden parkuru tamamlarsa bir depo benzin alıyor. Doğru mudur?
Ama düşerse bana bir depo alıyor.
Düş. Oo, o kötüymüş lan.
O kötüymüş.
Bunlar ne yapıyorlar orada, kendi kendilerine konuşuyorlar bir şey.
Video çıkmak için.
Emrah bir müsaade et de Haşim abi de vursun la.
<laughs> Gene düşürdüm motoru.
Jesús. Había subido la mano y encontré una paella.
Emre <laughs> sana iyi ekmek çıktı bu arada.
Ben buralar zoomlar zoomlar koyarım. Anam anam motor nereye çıkar diyor bu hale. Biraz daha it de bu tarafa yuvarlansın. Güzel bir video çekeyim.
Efendim?
Nere kırıldı?
Kırılma değil. Gel sen de vur diyor.
Ha bana diyor, ben de bana vur.
La adamın iddiası var oğlum. Bir depo benzin kazanacak. O hiçbir yere vurmaz bu hafta.
<laughs> Oraya gelsem şimdi.
Orası sayılmaz da bir depoda.
Sayılmaz mı?
Yok, yolda giderken düşmesine.
Yeter ki bize ekmek çıksın diyorsun iyi.
Yolda giderken <laughs> düşmesine.
<laughs>
Bir tek bir depo benzinini alayım. <laughs>
Yani vurma yerlerinde yok yani.
Var canım da burası ekstrem bir yer.
Oo, Ali Ustam da hemen hemen olayı şeye vuruyor. Vurma yerlerinde yok diyerekten.
He.
Tamam.
Normal parkurda
Aha bu sefer çıkacak beyler.
İzleyin, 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 izleyin.
Çıktı çıktı çıktı.
Beyler bu sefer çıkacak.
Çıkacak dur.
Usta.
Emrah tarif ediyor.
Bak böyle ekstrem yerlerde vurabilirsin. Sıkıntı yok, orayı saymıyorum.
Tamam.
Normal parkurdan bahsediyorum.
Tamam. Tamam.
Çıkar çıkar.
Ora var ya bir dik, bir dik.
Yolun adı yer.
Yok şura. İnanılmaz dik hacı. Sekizinci vitesle mi gidiyorsun? Ne örüyorsun ki motor? La bire vursana.
Yine çıkmaz.
İki at.
Yemiyor. O üçtür abi.
O üç dörttür o ya.
O üçtür ya.
Öyle iki mi olur lan?
Doğru söylüyor. Sen dörde attın onu.
Motor dırırt etti kaldı yani. O nasıl iş? Değil mi Semih'ciğim?
Kesinlikle abi.
Memnundan memnun musun Semih?
Memnundan memnunuz. Bugünkü hakkını doldurdu, düşme hakkını.
Bak Emrah'a bak. Bak bak Emrah'a bak.
İyi.
Bip yok mu bu? Evet.
Yine düştü.
Ula ula ula.
Geliyor mu?
Yavrum beklik lan, beklik lan. Oradan belli olmuyor da inanılmaz dik.
Buradan böyle gözüküyor da orada çok
La Haşim ne oluyor la orada?
farklı.
Ali Usta sen sakin ol, boş ver.
Yok ben şey yapmam. Yok gel.
Hele sen bir vurma hadi.
Benim ayağım ağrıyor.
Kardeşim video on dakika oldu lan.
Sonuç.
Sonuç hiçbir şey yok.
İyi bir düşme sonra çıkamadı.
Motoru atıyorlar, düşüyorlar.
Ee şimdi şey mi kazandı? Faruk abi mi kazandı Emre abi?
Evet. Kaybetti abi. Şura, şu iki sefer düştü yani.
Çevir çevir kamerayı çevir.
Bir düştüğünde tertemiz.
Şimdi Haşim, e, Haşim abi mi alıyor?
Tamam. İki sefer gitti oraya kaldı. Yok. O bana, o bana
Faruk abiye yakıtı.
O öyle bir şey demedi.
o bana demedi öyle bir şey. O çıksaydı ben onu alacaktım.
Bak bak gene motor atacak.
Ne diyor? Hele sen ben kendime hak et. Millet hakkı vereceğim.
Haşim abi oradan düşersen dereden kimse de alamaz seni ha, söyleyeyim.
Orada ben geldim ya bir şey olmaz.
Allah motor tepe tam malak gider.
Ben alırım diyor yani.
Denemiyorsun abi, denemiyorsun. Korkusuzundan denemiyorsun.
<clears throat> e,
Aslan nereye atıyor?
Öne bas öne birine.
Emrah sen oradan bir çekil hele.
La yer la yer la.
Bir de birine dene canım, boş ver ne öreceksin?
He bir de birle dene ya.
Burayı nasıl çıkacağız ya?
Ben, ben düşmemem lazım benim, biliyor musun burada?
Birle niye çıkmıyor biliyor musun? Takla atarım diye korkuyor. Yoksa birle.
Sallanır diye de.
Aynen öyle.
Yok.
Biliyor malının oyunu.
Bura bura ödüyor, öttürüyor beni.
Bak şu dere nereye gidiyor?
İkinci seferde, üçüncü seferde anca çıkıyor.
Niye?
Doğru çıkar bir şekilde çıkacak mecbur yani.
At bire at!
Şura iyiydi la.
Three, two, one, go!
Helalim var.
Var ol!
Oğlum motorlar birle de gitmiyor oğlum. Orada ne var ki ya?
Toprak yumuşak, toprak.
O bir değil herhalde.
Yumuşak yumuşak.
Hele sen o motoru oradan bir kaldır hele, o yokuştan nasıl kaldıracaksın? Çok merak ediyorum.
Üst tarafa geç, üst tarafa. <laughs>
Ama birazdan ben de vuracağım buraya.
Ter,